Hepinize merhaba arkadaşlar. Benim adım Emir. Bugün sizlerle beraber Stumble Guys oynayacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yanlış duymadınız. Stumble Guys oynayacağız. İnşallah videomu beğenirsiniz. Ha bu arada arkadaşlar, unutmadan videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yeni gelen videolardan haberdar olmak için de sadece bildirimlere tıklamanız yeterli. Bu üç tuşa basarak ailemize katılabilirsiniz. Ve çok uzatmadan videomuza geçelim. Evet, arkadaşlar, siz yokken ben bayağı bir kastım yani. Öyle diyeyim. <coughs> Böyle oynayalım arkadaşlar. Yani bayağı oynayacağım. Bir bunu oynayacağım, bir de şey oynayacağım. Normal oyun oynayacağım ve bitecek. Yani böyle bu kadar yani. Bu kadar. Ve arkadaşlar bu arada bir şey diyeceğim. Eğer kardeşimle Minecraft'ta savaşmamı istiyorsanız sadece 10 like yeterli yani. 10 like atın, kardeşimle Minecraft'ta savaş yapacağız. Yani arena hazır yani, cillop gibi, neyse ben. Yani 10 like atın hemen yani çekmeye çalışıyorum. Neyse bak burada noklar var. Ben bunları yeniyorum arkadaşlar. Arkadaşlar diyorum yani arkadaşlar. Hayda. Direkt kazandım. Easy peasy oyun. Bitti. Nasıl oldu ben de anlamadım. Direkt kazandım yani. Bu ne? Beleşten zafer. Neyse bir daha da oynarım yani. Bir de bunu ben kardeşimle oynasam arkadaşlar zaten direkt cillop gibi yani her türlü. Kardeşim dedi ki kardeşim bırak ben kazanayım. O da tamam der işte. Kupa kazanıyorsun yani. Beleş yani, beleş bir kupa. Boboli. Baba gel gel. Şerefsizlik ya abi. Ağzına sıçarım ben. Bu hiç olmadı. Bu arada bir şey diyeyim mi? Bu hakikaten yani şerefsizlik. Neyse beleşten 200 XP aldık. Neyse zaten kazandım anda bitiyor yani. Doğru mu? Doğru. Hatırlıyorsam öyle. Bir de yani bu oyunu daha yeni oynayanlar zaten direkt yeniliyor. <coughs> Nerede başlıyorum? Oğlum herkes burada başlıyor ya. Bak benim burada da.
Ya babali beraber ya bu beni öldürecek. Ben bunu yanında olmayacağım. Bak noob işte ya. Bu yatak ben bunu böyle koymaz mıyım? Şimdi adam var ya üf ananı avradını. Bana bir sövüyordu. Bir de şöyle bir koyarım heh. Bir şey değil mi? Net öldü. Beni öldürecek. Ya abi baba proyum ya. Bitti. Beleşten. <coughs> Neyse bunu da oynamayayım. Bir de şu oynayayım dur. Başka ne oynarım? Bir tane de oynayayım. Bunu oynarım, bir de şu oynarım bitsin. Oo takımda. Oo burada ne var? Uy. Baba hiçbir şey yaramadı. Oo. Oh. Oh. Abi direkt kişi öldü. Baba bunu baba prolar. Hop baba pro. Abi ya herkes eğlensin, ben oyun daha iyi yani. Bak müzik değil pop yapıyorum. Bir tane de çılgınlık yapsam mı? Woo! Yok oğlum değmez. Direkt öldü zaten, hepsi öldü.
Bir saniye ya, şunu. Abi herkes ölüyor ya, ben tek oynuyorum. Hayda. Reis. Beni abi zaten ben ölmüşüm tek. Aynen ben ölmüşüm. Beni canlandırsana var ya, zaten bitti oyun. Ya tamam, bitti oyun. Ya abi ben zıplıyorum. Uy. Ay. Beni canlandırsana kral. Öyle ki. Abi. Kazandık. Abi hep ben yaptım ya. Arkadaşlar nedense oyun beni attı. Geriden aldım yani kupayı. Arkadaşlar bu kanala abone olanlar için açtım. Abi ya. Bir tane daha mı oynasın? Bir tane daha oynayayım. Ondan sonra bakayım saat 8 tam da ondan sonra oynamam. Ve arkadaşlar uzun video istiyorsanız sadece yorumlara yazın. Bu kadar. Abi ondan sonra dışarı çıkayım ya. Abi hepsi de uuu. Baba bir dur. Ben bir şey diyeceğim. Aa bak noob. Ezi kuzi biyot ya. Ben miyim ya? Teşekkürler canım. Ha tamam, böyleymiş, easy easy. Ben böyle hiç olmam. Baba buradan yok. Abi hareketi görüyorsunuz mu? Şu an bak dondu yine bak.
Hayda. Ya abi mark kafamı var ya. Gelecek. Demez ki, demez ki, al. Heh, heh. Uy. Baba. Abi. Abi. Abi adam bir hareket yaptı ki. Abi ya. Ottan 8 8 9. Of abi çok çok yapmış yani. Bir tane daha alayım ya. Bu da benim için ne çıkacak? Oo bu çıktı. Oo. Beleşten kostüm bir tane daha alayım. Ondan sonra bitsin. Bu arada arkadaşlar bir şey diyeceğim. Eğer yani yorumlara yazın. Hangi oyunu oynamamı istiyorsanız sadece yorumlara yazın. Bir de en çok beğeni alan yorum oynayacağım yani. O oyunu oynayacağım. Yani anlamışsınızdır. Yani o oyunu oynayacağım. Ha bak takıldı. Hayda. Takıda. Takıldı. Ölürsem var ya. Ha şimdi. Ne? O bu adam yok, bu değildi. Abi. Bu hareket her şeyi gösterdi. Abi ölmeyin ya. Bu hareketi ya mal mal. Mal nurula mal nurula. Ben canlandım ki. Beni canlandıracak. Canlandır lan beni. Oo adam bak yaptı. Oradan geçtim de zaten. Beni arın. Ya geri zekalı. Ben geldim yine. Baboliler. Hay anlamam ki. Abi olsaydı var ya.
Ay Allah'ım ki. Yani buna değmeyiz yani, bunu söyleyeyim. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Abi de bilet. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar diyor. Otno 8 8. Reddet. Öyle reddet. <coughs> Yanlışlıkla tıklamışlardır. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bay bay.